Selam sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Karşınızda yeni aracım Opel Omega. CD donanımlı 2500 cc motora sahip 170 beygirlik bir güç üreten güzel bir makinesi var. Yürüyeni iyi, şanzımanı iyi. Bu sebeple aldım. Uygun fiyatlı araç arıyordum ve uygun fiyata bulduğum araç Opel Omega oldu. 4 kişilik bir aile olduğumuz için hem bagajı hem iç hacminin geniş olmasına önem veriyordum. Grand Picasso gibi donanımlı bir araçtan indiğim için de yine donanımlı, konforu yüksek bir model olsun istiyordum. 98 model Opel Omega karşıma çıktı. Otomatik şanzımanlı bu aracı satın aldım ve binmeye başladık. Aracın iç detaylarını da göstereceğim ama bu araç 98 model olduğu için tabii ki bazı masrafları vardı. Ben de o masrafları yaptım. Şimdi o masraflardan bahsedip aracı şöyle ufak bir göstermek istiyorum. Detaylı video daha sonra gelecek. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Devam videoları geliyor. Evet dostlar, aracın içindeyiz. Öncelikle arabayı bir çalıştırıyorum. Gerçekten çok güzel ses var. Bu arabanın en çok sevilecek yanlarından birisi tabii ki motoru. Şimdi emniyet kemerimi takıyorum ve yola çıkmaya hazırız. Şöyle geri vitesimize takalım.
Araçta park sensörü mevcut. Bunları aktif etmem gerekti. Çünkü çalışmıyordu. Az önce bahsettiğim masraf konusuna girelim. Eski model bir araba alıyorsunuz. İlla ki masrafı olacak. Oluyor. Ben bu aracı alma sebeplerimden birisi motor ve şanzımanın bir sene önce elden geçirilmiş olmasıydı. Yani motor ve şanzımanı iyi diye bildiğim bir arabaydı. İç kondisyonu da güzel görünüyordu. Ama eksikleri vardı. Aracı alır almaz öncelikle rot başı, rot kolu, ön alt takımla ilgili çalışmalar yapmam gerekti. Çünkü direksiyonunda boşluk vardı, yolda geziniyordu. Balans ayarları çok kötüydü, lastikleri çok kötüydü. Rot ayarlarından sonra hemen araca 4 adet lastik aldım. Bugün de Çankırı o kadar sıcak ki klimayı çalıştırıyorum. Klima çalışıyor ama nasıl çalışıyor? Tabii ki aldığımda çalışmıyordu. Bunu da yaptırmam gerekti. En büyük masraflarımdan birisi de bu oldu. Yaptırması zor bir konumdaydı. Boruları gerçekten kötü, hortumları çok kötü durumdaydı ve bunları yaptırmak, bulmak çok zordu. En çok zorlayan noktalardan birisi aslında klima oldu diyebilirim. Ama bu sene yazda bence çok sıcak geçecek. Klimasız olmaz diye düşündüm ve klimasını yaptırdım. Şimdi masraflara başlayalım. Rakam rakam söylemeye çalışacağım. Öncelikle aracı aldım. Çankırı'ya girer girmez sis farlarını yaptırmak istedim. Çünkü sis farları çok çirkin bir renkte ve çok çirkin görünüyordu. Hemen sis farlarını yaptırdım. Orası 700 TL tuttu. Sağ sinyal, iki sis farı ve plakalığın aydınlatması yaklaşık 700 TL harcadım. Ufak bir harcama. Devam edelim hızlıca. Ondan sonra aracı 4 tane lastik aldım. Petlas'ın Imperium serisinden lastikler. Normal mevsimlik lastik aldım, yazlık diye geçen. 4 lastik 8000 TL. Onu da taksitle vesaire aldım ama 8000 TL'de 4 lastik masrafımız oldu. Her arabada olabilecek masraflardan birisiydi. Klimayı aktif etmek istedim çünkü havalar çok sıcak. Bugün de özellikle çok sıcak. Klimayı aktif etmek bana yaklaşık 5000 TL'ye mal oldu. İşçilik ve gazı ile beraber 5000 TL ödemem gerekti.
Onun haricinde ne masrafı yaptım diye hemen düşünüyorum. Rot kolları almıştım. Rot kollarına yaklaşık 2000 TL para verdim. Taktırmasına 700 TL verdim. Rot ayarı bozulduğu için tabii ki rot yaptırmam gerekti. 300-350 TL ona verdim rot ayarına. Bunlar da halloldu. 4 lastik zaten sıfır aldığım için taktırmaya para vermemiştim. Ondan sonra neler yaptırdım? Müzik sisteminde biraz sıkıntılar vardı. Arkada iki tane hoparlör yuvası boştu. Oraya iki tane Jameson marka internetten hoparlör aldım. Şöyle ufak bir gazlama, ara gazlama yapalım. Gerçekten çok iyi yürüyor. Motor ve şanzıman da iyi durumda. Herhangi bir vuruntu, geri kaçırma yok. Sport modunda da gayet güzel çalışıyor. Ara gazlanmalar, ara hızlanmaları çok güzel. Araba gerçekten yürüyor. 170 beygirin hakkını veriyor dostlar. 98 model bir araç olmasına rağmen gayet donanımlı. Hız sabitlemesi var. Aktif çalışıyor. Bu göğüs güzel görünüyor. Genel olarak dokunduğunuz her aksam yumuşak. O zaman büyük E segmenti olduğu için araba iyi tabii ki. Yıllar tabii biraz yıpratmış olsa da kondisyonlarını, frenlerimiz vesaire çalışıyor. Evet, masraflardan bahsediyordum. Biraz konu karıştı, kusura bakmayın. Sıcaktan ve biraz heyecanda oldu bende. Aracın öncelikle demiştim sis farlarını hallettim, klimasını hallettim. İşte alt takım biraz halloldu. Rot başları, rot kolları değişti. Aslında çok da masraf yapmamışım diye düşünüyorum. Lastiklere biraz para verdim. Onun haricinde klima masrafı oldu 5000 TL. Aracın şu anda öncelikle yapılacaklar arasında sunroof'um var. Sunroof'un burası kırılmış. Çalışmıyor. Sunroof'u açıp kapatamıyorum. Sunroof'la ilgili bir çalışma yapmam gerekecek. Araca iki kere rot ayarı yaptırdım. Çünkü biraz da aracı yükseltmem gerektirdi. Aracın 4 süspansiyonunun arasına bir takoz attırdım. O da yaklaşık 300-350 TL tuttu.
Onun haricinde ses sisteminden bahsediyorduk. İki tane Jameson marka hoparlörü 1000 TL'ye aldım. Ayrıca kapılardaki hoparlörler de yenilendi. 4 kapıdan bir tanesi hariç 3 tanesi yenilendi. Arkaya bir hat çekildi. Hat yoktu. İşçilikte beraber bunlar yaklaşık 2500 TL tuttu. Jameson 1000 TL, 1500 TL'de hat çekmeyle beraber 3 hoparlöre de 1200 TL gibi bir rakam vermiştim. Ses sistemi de düzeldi. Burada bir ekranlı teybim var. Buradan klipleri vesaire izleyebiliyorum. Araçta çalışmayan özellik olarak ise makam perdesini indirip kaldırma çalışmıyor ve koltuk ısıtmalar çalışmıyor. Yani koltuk ısıtma tuşunu aktif oluyor ama koltuklarda herhangi bir ısınma göremedim. Araç LPG'li. Şöyle orijinal göğsünü görün diye ben orayı kapattım. 4 cam otomatik, merkezi kilit var. Şöyle şimdi biraz ana yola çıkıyoruz. Burada biraz gazlayalım. Klima açık. Şimdi kamerayı tutturduğum için sunroof'un perdesi açık. Sunroof'tan biraz rüzgar sesi geliyor. Umarım rahatsız etmiyordur. Şu anda 90 km hızla gidiyoruz. Klimamız açık. Araç çok konforlu. Koltukları çok rahat. Hız sabitlemesi var. Uzun yollar için birebir. 2500 motor, 170 beygir zaten bu konuda iyi. Şöyle iyice bir gelsin havamız. Genelde burada hep radar olduğu için biraz yavaşladım. Mesela Çankırılar bilir, bu yol Ankara yolu. Bizim şehir merkezinden Ankara'ya çıktığımız yol. Asfaltı vesaire kötüdür. Yani çok konforlu bir asfaltı yok. Ona rağmen birçok arabayla hani buradan geçmişliğim var. Aracın konforu gerçekten güzel. Yıllar hani geçmiş olmasına rağmen süspansiyonları olsun. Aracın tabii ağır olması, 1600 kiloluk bir araçtan bahsediyoruz. Ağır olmasıyla beraber gayet konforlu.
4 cam otomatik dedik. Elektrikler aynalı. Onun haricinde burada bir küllük var. Eski araba olduğu için. Burada bir bilgi ekranımız var ama çok aktif kullanılabilir durumda değil. Kornalarımız burada. Müzik sistemi radyo ile birleştirilmemiş. Yani bunlar da şu anda pasif durumda. Hız sabitlememiz çalışıyor. Herhangi sileceklerinde vesaire bir bozukluk yok. Dediğim gibi şu anda aracda yaptıracağım masraf olarak bir sunroof kaldı. Araca ufak tefek bakımlar yapıldı. Aracı almamda yardımcı olan Taner Bey'e de çok teşekkür ederim. Aracı Aksaray'dan gidip alıp geldik. 377.000 kilometrede 98 model Opel Omega CD 2500 cc 170 beygirlik 4 ileri tam otomatik aracın içinden sizlere sesleniyorum. Ben Serkan Yıldız, YouTube Tavsiye kanalının sahibi. Burada güzel içerikler üretiyorum. Kendi araçlarımı ya da gördüğüm bazı araçların videolarını çekiyorum. Onun haricinde kendime aldığım ürünleri, işte çocuklarıma aldığım ürünleri gibi bazı tavsiyeli böyle güzel içerikli değerli videolarımız da var. Kanala abone olursanız, takip alırsanız sevinirim. Opel Omega ile de bir serüvene başladık. Daha önce Grand Picasso'm vardı. Onunla ilgili video yapmıştım. Çok beğenerek aldığımız bir araçtı. Opel Omega'yı da aynı şekilde beğenerek aldık. Yani Renault Broadway, Tofaş gibi araçları almaktansa ben böyle bir araba almayı tercih ettim. Fiyatları da neredeyse birebir yakındı. Biraz masraflarımız vardı. Onları da hallettik. Motor şanzımanı iyi olduktan sonra ben bir sorun görmüyorum. Ve balina aktifler. Araba gitmek istiyor ama şu anda yol müsait değil. Yani sıfırdan 100'e çok güzel hızlanıyor. 100'den 200'e kadar da bayağı yürüyor. Yani biraz masraf yaptım dedim ama siz de muhtemelen video izlerken diyeceksiniz o kadar masraf her arabada var. Dediğiniz gibi dört lastiğimizin iyi olması lazımdı. Frenler aktif. İşte ön kollar, ön takımlar düzeldi. Yani adam sol şeridi kapatmış. Yavaş yavaş gidiyor. Yani Tabii yaşından ötürü arabada ufak tefek trim sesleri var. Çocuklu bir aile olduğumuz için de illaki koyduğumuz ürünler, eşyalarda ses yapabiliyor. Ben aracın konforundan, oturuş pozisyonundan, koltuk ayarlarından, işte direksiyon ayarlarına kadar dolu dolu bir araç olduğunu düşünüyorum. Yine göğsün böyle ahşap kaplama gibi görünmesi. Burada klimanın eko modu var. İki tarafta koltuk ısıtma var gibi özellikleri var. Her araçta olan park sensörü, geri görüş kamerası gibi ürünler de var. Bunları da aktif ettim. Onlar da çalışmıyordu. Onlara da bir 600 TL gibi bir masrafım olmuştu. Yani hepsini toplayınca ben rakamı şu anda buraya yazarım. 98 model 200-300 bin TL bandına alınabilecek bir arabaya yaptığım masraf buydu. Umarım siz de iyi bir Omega sahibi ya da iyi bir araç sahibi olursunuz. Herkese Allah nasip etsin. Kaza bela vermesin. Şimdi şuradan döneceğim. Tekrar Çankırı yoluna döneceğiz, gideceğiz ve videonun sonuna geleceğim. Son burada bir şöyle aslında 0-100 yapsam güzel olur. Yol müsait gibi görünüyor. Ben size hemen bir 0-100 yapacağım. Şöyle duruyorum. Ve gazlıyorum. Ve 100'e ulaştık. 140-150'de kestim çünkü önüme bir araç çıktı. Sunroof'ta dediğim gibi ses yapıyor. Bence bu kadar yeterlidir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.